Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Sonuç yayınları T Y T sayılar föyünde sayfa yirmi altıdayız. Ardışık sayı problemleri üçüncü uygulamayı yapacağız. Burada bir örnek bir soru var ve bu örnek soruyla ilgili bir çözüm paylaşmış. Hemen arkasında test beş mahiyetinde dört tane soru sormuş ve bu dört tane sorunun çözümü bu örnek soruyla beraber burada olacak arkadaşlar. Arkadaşım videonun sağ üst köşesindeki i harfi var. Bu i harfine tıklarsanız eğer bu i harfinde bu kitabın bütün çözümlerini bulabileceğiniz bir oynatım listesi var. Oraya tıklamanız halinde bütün oynatım listesindeki videoları izleyebilirsiniz. Burada sonuç yayınları T Y T sayılar föyündeki videolar var. Bu kitabın ve diğer bütün kitapların çözümlerini bulabileceğiniz linkler videomuzun açıklama kısmında mevcut. Oraya tıkladığınızda gerek Telegram gruplarımız gerekse videoların e, bütün e, platformlarında, yani videoların paylaşıldığı bütün platformlara erişimler aşağıda mevcut arkadaşlar. Hadi gelin birinci sorudan önceki şu örnek soruyu çözelim ve yavaş yavaş yirmi altıncı sayfayı bitirelim. Örnek soruya geçmeden önce, bunun çözümüne geçmeden önce her videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar, videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle birlikte büyüyen bir kanalız ve sizin desteğiniz olmadan da bu iş olmayacaktır arkadaşım. Hadi arkadaşlar, örnek soru. Örnek soruyu incelediğimiz örnek soru diyor ki ardışık on iki tane tek sayının toplamı yüz doksan iki. on iki tane tek sayı var. iki n artı bir olarak verdiğimiz bu ifade iki n artı üç, iki n artı beş olarak nokta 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 iki n artı kaç olabilir arkadaşım? yirmi beş mi? Sanırım yirmi beş olacak, evet. Ve bunların hepsinin toplamı, yani on iki tanesinin toplamı yüz doksan iki olmuş. Şimdi burada dikkat etmen gereken şey on iki. Eğer ki tek olsaydı bölerdin, ortadakini bulurdun. on ikide ortadakini bulabilmen için de şöyle olacak. Bak nasıl olacak. yüz doksan ikiyi on ikiye böldüğün zaman eğer ki tek olsaydı ortancayı bulurdun ama on iki yani çift olduğunda şurada tam ortadan ikiye böldüm. Mesela şöyle düşünelim. Bir kağıdımız olsun. dört santimlik bir kağıt olsun. dört santim. Tam ortadan böldüğünde ikinci noktadan böldüğünü varsayıyorsun değil mi? Tam ikiden böldüğünü varsayıyorsun. Ortadan böldüğün zaman katladın, bunun üstüne katladığın zaman. Oysa ki buradaki e, ya da şöyle söyleyeyim dört tane Evet, şöyle yapalım. dört tane çift olduğunu varsayalım. Evet, dört. Üst üste katlamalı olacak ya arkadaşlar. dört tane birey olsun. Şimdi sen bunu tam ortadan katlarsan nasıl, nereden katlayacaksın? Tam ortadan katlamak istersen nereden katlayacaksın? bir, iki, üç, dört. Nereden katlayacaksın bunu? Tam ortadakinin e, bulamıyorsun değil mi? Ortanca yok çünkü ikisinin arasına girmen gerekecek. Şu ikisinin arasına girmen gerekecek. Yani şunu demek istiyorum bakın arkadaşlar. Verilen sayıların miktarı, verilen sayı miktarı tek olsaydı, on üç olsaydı bunu buna böldüğünde tak ortancayı bulacaktın. Ama burada ortanca yok. Burada altıncı ve yedincinin arasını bulacaksın arkadaşım. altıncı ve yedincinin arasındaki sayıyı bulacaksın. Ne altıncı olacak ne yedinci olacak. yüz doksan ikiyi on ikiye böldüğümde kaç elde ediyorum? on altı. Bu bulmuş olduğum on altı on altı oluyor değil mi bu arada? bir, on dokuz, bir, bir kere evet yetmiş iki, on altı. on altı tam burada oluyor. Yani altıncı ile yedincinin arası. Fark edersen zaten bulduğum bu sayı, bu sayı çift, yani tek değil. Yani bir önceki on beş. Demek ki altıncı sayımız on beş, yedinci sayımız, yedinci sayımız ne olacak arkadaşım? on yedi. Bunun çift olduğunu biliyoruz ya, çiftler yani ikişer ikişer gittiğini biliyoruz ya, tamam. Peki en büyük kaçtır diyor. Bulduğumuz bu on yediye istersen kaç tane, ondan sonra kaç sayı var? yedinci sayı bu. on ikinci sayıya gidinceye kadar beş. beş çarpı iki yani on eklersen ne olacak? yirmi yedi. Bu şekilde bulabilirsin istersen. İstersen dersin ki bu on beş, o zaman altındaki on üç, hepsini tek tek buluruz. on iki, on bir, on, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve devam ederiz. on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi. Gerçekten de bunları toplarsanız yüz doksan iki olduğunu bulacaksınız. En büyük sayının da yirmi yedi olacağını bulacaksınız. Tekrarlayalım. Diyoruz ki arkadaşlar, eğer ki elimizde on iki tane tek sayımız varsa yüz doksan ikiyi on ikiye böleriz. on ikiye böldüğümüzde on altı buluruz. Bu bulduğumuz sayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane tek sayı var diyor ya. on iki tane tek sayının tam ortasındaki, tam ortasında yok bunun. üç, altı geliyorum. Bak buradan da üç, altı geliyorum. Tam ortası yok. Onun için tam şuradaki sayıyı buluyorum. on altı dediğim şey burası. on altı bu olduğu için de zaten bizim uğraştığımız sayılar tek olduğu için altıncı sayının on beş, yedinci sayının on yedi olmasını beklerim. Şimdi isterse en büyüğü isterse en küçüğünü sorarsa aralardaki hep iki olduğu için iki çarpı beşten on, yani on sayı ileriye gidip yirmi yedi, on sayı geriye gidip bundan on sayı gittiğimizde ne yapacak? beş.
Bu şekilde olduğunu bileceğiz. Yani bu sayılar şuymuş arkadaşım. beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş ve yirmi yedi. Toplamları yüz otuz, yüz doksan iki yapar mı? Bilmem. Toplayın bakalım yüz doksan iki yapar mı? Yani beşten beş, yedi, dokuz, on birden geliyorsunuz. yirmi üç, yirmi beş ve yirmi yediye kadar. Bu sayıları toplayın bakalım. Elinize ne geliyor? Evet. Bunun cevabında elinizde gelecek sayı en büyük sayı yirmi yedi oluyor arkadaşım. Bu sorunun cevabı yirmi yedi. Birinci soruya geçiyoruz. Birinci soru diyor ki ardışık iki çift sayının, bak ardışık iki çift sayının toplamı elli. Ardışık iki tane çift sayı var. Birisi muhtemelen yirmi dört, diğeri muhtemelen yirmi altıdır. Küçük olanı kaçtır diye soracak. yirmi dört diyeceğiz ama şimdi mantık bu benim hani e, sürekli matematikle haşır neşir olmamdan dolayı tak diye söylüyorum ama bunun mantığı şudur. elli ikiye böleceksin. Tam ortadakini bulacaksın. İyi de zaten arkadaşım bu birinci sayı ve ikinci sayıdır. Bunların tam ortası yok ki. İkisinin ortasında bir sayı yok. Onun için birinci ve ikinci sayı, bu bulduğumuz yirmi beş var ya, ikisinin tam ortasını ikisinden birbirinden ayıran çizgiyi buluyoruz. Bu çizgimiz yirmi beş. Şimdi bunun bir küçüğü yirmi dört olacak, bir büyüğü de yirmi altı olacak. İşte bundan dolayı da büyük olan yirmi altı, küçük olan yirmi dört diyeceğiz arkadaşlar. Sizin elinizdeki terim sayısı, bakın terim sayısı, şu kadar terim var, bu kadar terim var, şu kadar sayı var, bu kadar sayı var dediğinde çift ise, bakın iki tane demiş. Çift ise yani iki tane, beş, dört tane, ne bileyim on dört tane, yüz tane. Çift ise arkadaşlar e, toplam sayıyı, toplam sayıyı terim sayısına böldüğünüzde ortadaki ikisinin tam ortasını bulursunuz. Ortadaki ikisinin tam ortasını bulursunuz. Ve böylelikle ne yapmış olursunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Bir büyüğünü bir küçüğünü aldığınızda ortadaki iki tane sayıyı bulmuş olursunuz arkadaşlar. Merkez olarak. Tek sayılarda neydi? Tek, terim sayısı tek olanlarda böldüğünüzde direktmen en ortadakini buluyordunuz. Burada ortanca mantığı olmadığı için bu şekilde oluyor. Bu sorunun cevabı yirmi dört olmuş oldu arkadaşım. Hadi bir sonrakine geçelim. Ardışık altı tane tek sayının toplamı yetmiş iki. Bak burada da aynı şey var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ben bunları ortadan ikiye katlamak istesem şuradan bir yerden katlamam gerekecek. Şuradan bir yerden. Onun için yetmiş ikiyi altıya böldüğümde muhtemelen bölüm, bölümde elde edeceğim on iki sayısı tam şurası.
Ve bu on iki zaten çift bir sayıdır. Ama benim uğraştığım sayıların tek olması gerekiyor. Onun için on ikinin bir öncesi on bir, bir sonrası on üç burada olacak. yetmiş iki sayısına göre yetmiş iki ol, ol, oluyor arkadaşlar. O, toplamı o yetmiş iki olduğuna göre demiş. En küçük sayı kaçtır? Şimdi on bir bu. Bir, bir küçüğü dokuz, bir küçüğü yedi. İstersen bu şekilde. En büyüğü de on beş ve on yedi olur. Artık bana diyor ki en küçük sayının e, ne diyor? En küçük sayıyla en büyük sayıyla en küçük sayının toplamı kaçtır diyor. yedi ile on yedinin toplamı ne yapar? yedi artı on yedi eşittir yirmi dört. O zaman cevap yirmi dört olacak. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soru demiş ki ardışık yirmi tane sayının toplamı iki yüz yetmiştir. yirmi tane sayımız var. Toplamı iki yüz yetmiş. Ardışık yani arda arda geliyor. Birisi x'se diğeri x artı bir, x artı iki şeklinde ilerliyoruz. Ve en yukarıdaki olan, en büyük olan x artı on dokuz olacak arkadaşlar. iki yüz yetmişmiş. iki yüz yetmişi kaça böleceğiz? yirmiye. iki yüz yetmişi yirmiye böldüğümüzde elde edeceğimiz sayı şu şunu götürsün. on üç mü? on üç buçuk. on üç buçuk bak tam bir sayı değil gördüğün gibi. on üç buçuk. on üç buçuk e, muhtemelen dokuzuncu ve pardon onuncu ve on birinci arasındaki sayıdır arkadaşlar. on üç buçuk. O zaman onuncu kaç olur? on üç. on birinci kaç olur? on dört. Yani bu şekilde bir şey buluyoruz. Mesela birinci sayıdan yirminci sayıya gelinceye kadar elde edeceğimiz bütün sayıların zaten ardışık olması bir bir olmasını bekliyoruz. onuncu ile on birinci arasındaki sayıyı on üç buçuk bulduysak onuncusu on üç, on, on birincisi on dört oldu. on birinci sayı on dört oldu. Bu, bu durumda diğerlerini bulmak kolaydır. on tane sayı varsa ve onuncu on üç ise birinci üçtür. üç, dört, beş, on tane geldiğimiz için. En sondaki de on dörde e, yani on birincisi on dört ise dokuz eklersek bu da ne yapar? yirmi üç olur. En büyük sayı da kaç olur? yirmi üç. Böylelikle üçten yirmi üçe kadar sayılar elde etmiş oluruz arkadaşlar. Yani şöyle. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. O zaman yirmi iki oluyor arkadaşım. yirmi üç değil. Cevabımız yirmi iki olur arkadaşlar. Çünkü buradan dokuz ekleyecektik. dokuzuncu evet dokuz eklediğimiz için sekiz eklememiz gerekiyor. dokuzuncu zaten bu. Evet, dokuzuncu bu. sekiz eklememiz gerekiyor. Buradan da sekiz eklememiz gerekiyor. Evet, cevap olarak bu olmuş oluyor arkadaşım. Dördüncü soruya geçelim.
dördün katı olan ardışık dört sayının toplamı eksi kırk olduğuna göre en küçük sayı kaçtır? dördün katı olan ardışık dört sayının toplamı eksi kırk. dördün katı oluyor. dört tane sayı var. dördün katı ardışık. Mesela dört x, sonra dört x artı dört, sonra dört x artı sekiz, sonra dört x artı on iki diye gitmiş. dört tane sayımız var. Bunların hepsini toplamışız ve eksi kırk sayısını bulmuşuz. Bu durumda hepsinin toplamı dört, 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 dörtten on altı x, dört, sekiz daha on iki, on iki de burada yirmi dört eşittir kırk. yirmi dördü karşı eksi olarak gönderirsek on altı x eşittir. Tabii eksi kırk bu. Ee, kırkın yanına eksi olarak geçerse eksi altmış dört. on altıya böldüğümüzde x eşittir eksi dört. Demek ki x'imiz eksi dörtmüş. X eksi dört ise getirip x yerine eksi dört yazdığımızda x eksi dört bulduk arkadaşlar. X eksi dört bulunca hemen yerine koyalım. Şurası ne yapar? Eksi on altı. Şurası dört çarpı eksi dörtten eksi on altı. dört eklersek eksi on iki. Şurası eksi on. dört, dört koyarsak hatta eksi sekiz, eksi sekiz olur. Evet, eksi sekiz. Şurası eksi dört. Ve bu, bu bağlamda bakarsanız en küçük sayıyı soruyor. En küçük sayı eksi on altı olur. Cevap da A seçeneği eksi on altı olur arkadaşlar. Evet arkadaşım, bu soruyla beraber bu sayfanın sonuna geldik. Ve bu sayfayla da beraber bu videomuzun sonuna geldik. Ve başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.